108 kodu ne demek acaba?
Her neyse onları bile tedirgin edecek bir hamle olmalı.
Bu üst düzey suikast eylemi birini öldürmeye karar verdikleri zaman bu protokolle hareket ediyorlar.
Teşkilat'ın 150. bölüm fragmanı dizinin temposunun düşmeden devam edeceğini gösteren oldukça dikkat çekici ipuçları veriyor. Fragmanda özellikle ekip içindeki yeni stratejiler ve düşman cephesindeki ani hamleler ön plana çıkıyor. Ömer ve ekibinin hem içerideki hainlere hem de dışarıdan gelen tehditlere karşı çift taraflı bir mücadele vermesi bölümün ana gerilimini oluşturacak gibi görünüyor. Genel olarak fragman, aksiyonun ve gizli planların hız kesmeden devam edeceğini, özellikle ekip içi güven sınavlarının ön planda olacağını işaret ediyor. Teşkilat, 150. bölümde hem karakterlerin kişisel hesaplaşmalarını hem de devlet adına verilen büyük mücadelenin ağırlığını izleyiciye hissettirecek bir bölümle ekranlara dönmeye hazırlanıyor.